Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videoda birinci bölümde onarmış olduğumuz tamponumuzun macun ve boyama işlemlerine başlıyoruz. İyi seyirler. İşlemlere ilk olarak kaynak yaptığımız yüzeyleri zımpara yaparak başlıyoruz. Buradaki amaç macunu mümkün olduğunca az kullanmak. Eğer zımparayla tümsek olan kısımları düzeltmezsek düz bir yüzey elde etmek için çok fazla macun kullanmamız gerekecek. Ben de kaynak yaptığım bütün yüzeyleri zımparayla düzeltmeye çalışıyorum. Yine bu işlemi ister elle ister makinayla yapabilirsiniz. Bir süre zımpara yaptıktan sonra elinizle mutlaka yüzeyi kontrol edin. Macun yapacağımız yerleri ilk olarak güzelce zımparaladık. Pürüzsüze yakın bir yüzey elde etmeye çalıştık. Tamamen pürüzsüz bir yüzey elde edemezsiniz zaten. Onun için fazla zımpara yapıp kendinizde tamponu da yormayın. Sadece kısmi bir pürüzsüzlük elde ettikten sonra artık geri kalan kötü yüzeyleri macunla kapatmaya çalışacağız. Bakın şu bölümde görmüş olduğunuz siyahlıklar çukur olanlar. Biz şimdi şuradaki siyah bölgeleri macunla kapatacağız. Aynı şeyler şurada da söz konusu. Biz tabi sadece burada görmüş olduğunuz iki kırık alana değil, farklı yerlerde de bazı göçükler mevcut. Oralarda zımparaladık. Bakın bir tanesi de burada. Tabi tamponun diğer kısımlarında yine macunla dolduracağız. Şimdi macunumuzu hazırlayarak işlemleri yapmaya başlayalım. Şimdi macunumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey macun ve sertleştiricinin oranı. Sertleştirici eğer az koyarsanız çok geç kuruyacak. Yani belki 2-3 saati bulabilir. Fazla koyarsanız sürmeye bile fırsat bulamadan macununuz sertleşebilir. Bundan dolayı karışım oldukça önemli. Hem zaman kaybı yaşamamanız hem de malzemeden yana sorun yaşamanızı istemediğimden burayı dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi macunumuzu hazırlarken yapmamız gereken ilk şey, macunumuzu biraz alıyoruz. Şu yeterli. Bunu çelik paletin üzerine sürüyorum. Bakın bunu yuvarlak olarak biraz yayıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey yuvarlaklık. Macunumuzu kenara alabiliriz. Evet, yuvarlak olarak yaydık. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi işte püf nokta burası. Sertleştiricimizi alıyoruz. Ve bunu bakın şöyle en uçtan diğer uca kadar döküp bırakıyorum. Bakın karışım oranı bu. Yuvarlak yaptıktan sonra bir uçtan bir uca dökerseniz sorun yaşamazsınız. Şimdi şunun hemen ağzını kapatalım ve bunu hızlı bir şekilde karıştıralım. Çünkü 5 dakika içinde sertleşeceğinden dolayı bize sıkıntı çıkarmasın.
Evet, yaklaşık 30 saniye kadar karıştırdık. Şimdi macunumuzu sürmeye başlayalım. Macunu hızlı ve doğru bir şekilde yüzeye sürmemiz gerekiyor. Sürülebilir özelliği yaklaşık 1,5 dakikayı bulabiliyor. Bu sürenin sonunda kurumaya başladığı için topaklanmalar görebilirsiniz. Macunun hızlı kuruyup sürmeden ziyan olmasını istemiyorsanız her seferde az miktarda hazırlayarak bunun önüne geçebilirsiniz. Ben bu işlemler sırasında 4 kere macun ve sertleştirici karışım hazırladım. İlki hariç hazırladığım her karışım neredeyse bir tatlı kaşığı kadardı. Macunu uygularken ilk sürdüğünüz anda bastırarak sürün ki macun çukur noktaları doldursun. Aksi takdirde hem macun yapışmayacak hem de içinde hava kalacağından çatlamalar görebilirsiniz. İlk sürüşte boşlukları dolduruyoruz. İkinci seferde de yüzeyi düzgün hale getirmeye çalışıyoruz. Macun sürmenin mantığı aslında bu şekilde. Hazırladığım ikinci karışımı da ek yaptığım bölgeye güzelce sürüyorum. Ufak bir tavsiye, bu şekilde ek ya da kaynak yapıyorsanız macunu biraz daha geniş bir alana sürerseniz zımpara sonrası yüzeyi daha düzgün bir hale getirebilirsiniz. Bütün hasarlı noktaları macunla doldurduktan sonra 20 dakika kurumaya bırakıyorum. Kuruma işleminden sonra 80 zımparayla macunun yüzey üzerinden taşan noktalarını tamamen düz bir seviyeye gelene kadar zımparalıyorum. Bir süre zımpara yaptıktan sonra elinizle mutlaka yüzeyi kontrol edin. Zımpara sırasında çıkan tozları da arada bir temizlerseniz hem işlerinizi daha kolay yapacaksınız hem de bu tozları soluma gibi olumsuzluklardan kendinizi korumuş olacaksınız. Bu arada boya ve zımpara işlerinizde mutlaka maskenizi takın. Macun ve zımpara işlemimiz kısmen tamamlandı. İlk zımpara işleminden sonra macunla ilgili bazı hatalar görebilirsiniz. Şurada siyah görünen bölümde çukur olduğunu belki sizler de videodan görebiliyorsunuz. Şimdi buraya tekrar bir macun çekip bu kısmı düzeltmemiz gerekiyor. Aynı şekilde deminki hatalı bölümün hemen yanındaki macunlu yüzeyde de macunun erken kurumasından dolayı bakın burada pütürlü bir yüzey meydana geldi. Tabi burayı fazla zımparalarsak o zaman yine burası çukur hale gelebilir. Buranın yüzeyine de ince bir macun çektikten sonra artık tekrar ufak bir zımparalama, ardından ince zımparayla yüzeyleri daha düzgün bir hale getirebiliriz. Macunun sorunlu olduğu noktaları da yine macun hazırlayarak düzeltmeye başlıyorum. Sorunlu gördüğünüz bütün noktalara bir ya da iki kez mutlaka macun çekin. Boyadan sonra bu işin geri dönüşü olmayacağı için bu aşamada tampon üzerindeki bütün noktaları detaylıca gözden geçirin. Macun isteyen bütün noktalara da macun çekmeyi ihmal etmeyin.
20 dakika daha bekledikten sonra artık ikinci zımpara işlemine başlıyoruz. Yine 80 zımpara kullanarak macunu düzeltiyorum. Belli aralıklarla yüzeyi elle kontrol etmeyi de ihmal etmiyorum. İlk macun işleminin hatalarını ortadan kaldırmış olduk. Artık tampon yüzeyi eskisinden çok daha güzel bir halde. 80 zımparayla kaba zımparalama işlemini tamamladık. Şimdi 120 ile daha ince bir yüzey elde etmeye çalışacağız. Makinanız yoksa elle de yine bu işlemi yapabilirsiniz. Burada iki noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Hem macunlu yüzeyler hem de 80 zımparanın değdiği bütün noktaları 120'lik zımparayla mutlaka zımparalayın. Sadece macunlu yüzeylere 120'lik zımpara yapıp geçmeyin. 80 zımpara tamponun diğer yüzeylerine de değmişse 120'lik zımparayla bu alanlara zımpara yapmanız gerekiyor ki boya yaptıktan sonra derin çizikler görünmesin. Tabi yine belli aralıklarla yüzeyi elle kontrol etmeyi unutmuyoruz. Evet, 120 ile de 80 zımparanın değdiği bütün yüzeyleri zımparalamaya çalıştım. Çünkü 80 zımparanın dişleri biraz derin olduğundan dolayı bu diş izleri sonra boyada kötü görünebilir. Onun için 80 zımparayı eğer macunsuz herhangi bir yere vurduysanız o bölümleri de mutlaka zımparalamayı unutmayın. Bu arada tamponda en çok beğendiğim yer, şuraya ek yapmıştım hatırlıyorsanız. Bu ek olan yer oldukça güzel oldu. Macunu sürdükten sonra tamamen pürüzsüz bir yüzey oldu. Şurada görmüş olduğunuz beyazlıklar ve şurada görmüş olduğunuz siyah da alttaki tamponun izi, çukur ya da tümsek değil. Elinizi vurduğunuzda pürüzsüz bir yüzey elinize değiyor. Şimdi sırada ise 220'lik zımparamız var. 220'lik zımparayla da daha pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalışacağız. Daha sonra 320'yi de yaptıktan sonra artık astar işlemine başlayabiliriz. 220 zımparayı da artık tamponun üzerindeki bütün noktalara yapıyorum. Hem kılcal çizikleri ortadan kaldıracağız hem de 80 ve 120'lik zımparanın etkilerini daha az seviyeye indirmiş olacağız. Elimden geldiği kadar tamponun bütün yüzeyini 220'lik zımpara ile zımparaladım. Artık diğer adıma geçebilirim. 220'den sonra astar öncesi yapacağımız son zımpara 320. 320 zımparayla da yine tampon yüzeyinin her tarafını güzelce zımparalıyoruz. Hiçbir noktayı atlamayın. İsterseniz tamponun yüzeyini belli bölgelere ayırarak parça parça da yapabilirsiniz. Macun ve zımparalama işlemimiz bittikten sonra tamponumuzu güzelce yıkadık ve tozlardan arındırdık. Şimdi sırada astar uygulamamız var. Siz eğer boya, astar ve verniğin nasıl atıldığını bilmiyorsanız bunu daha önceki bir videomda detaylıca anlatmaya çalıştım. Bu videonun linkine videomuzun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Şimdi işlemleri yapmaya başlıyorum. Astar uygulamasını da sadece macun uyguladığımız kısımlara yapacağım. Tabi diğer taraflara gerek yok. Sadece zımpara atmanız yeterli.
Astarı akıntı olmayacak şekilde 3-4 kat atabilirsiniz. Astarın hem kılcal çizikler için dolgu hem de boyanın yüzeyi güzel bir şekilde tutması için atıyoruz. Ben de yaklaşık olarak 3-4 kat atarak işlemi tamamlıyorum. Hava sıcak olduğu için her kat arasında yaklaşık olarak 10 ila 15 dakika beklemeniz yeterli olabilir. Bütün katları attıktan sonra tamponu 2 saat kadar güneşin önünde kurumaya bırakıyorum. Bu süreyi ne kadar uzatırsanız astar yüzeyi o kadar iyi tutunacaktır. Zamanınız varsa en az 8 saatte kurumaya bırakabilirsiniz. 2 saatlik kurumanın ardından astar sonrası oluşan astar tozlarını su ve 600'lük zımpara ile temizliyorum. Bu işlemi yaparken fazla baskı uygulamanıza gerek yok. Siz sadece zımparayı tampon üzerinde dolaştırın, o işleri halledecektir. Zımpara bittikten sonra tamponu güzelce yıkayıp bütün tozlarından arındırıp kurumaya bırakın. Astar tozlarının su ve zımparalamayla birlikte tampon yüzeyinden temizlendiğini görebilirsiniz. Astarlama işlemini yoğun olarak yaptığımız alanlarda zımparalama esnasında herhangi bir soyulmanın olmadığı belki dikkatinizi çekmiştir. Bu işlemi de tamamladık. Artık tamponu boyamaya hazırlamak için güzelce yıkayıp kurutuyoruz. Ve boya işlemine başlıyoruz. Ben de ilk kez profesyonel olarak bu işlemi yapacağım. Ancak daha önce sprey boyayla nasıl boya atıldığını benim garajım takipçileri hatırlayacaktır. Ayrıca boya yapma işlemini detaylı olarak anlattığım videonun linkine de bu videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu arada en heyecanlı kısım olan ilk kat boya atma işlemini kameranın kayıt tuşuna basmadığım için kaydedemedim. Umarım bundan sonraki kısımları beğenirsiniz diyor ve boyanın ikinci katını tamamlayıp 10 dakika kurumaya bırakıyorum. Şimdi verniğimizi atmaya başlıyoruz. Ben yine makineyle atıyorum ama sprey vernik de kullanabilirsiniz. Tampon yüzeyine iki kat olacak şekilde verniği atıyorum. İlk katını attıktan sonra yaklaşık olarak 15 dakika kurumaya bırakıyor ve ikinci kat verniği atmaya başlıyorum. Ve bütün işlemler bu kadar. Artık tamponumuzu kurumaya bırakıyoruz. Yaklaşık olarak 8 saat kadar kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra artık aracımızın üzerine alabiliriz. Ben oldukça beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hala birkaç yerinde sorun var. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın şurada bir de şuralarda bir sorun var. Ama tabii bunun sebebi birkaç tane darbe alması. Tamponun formu bozulduğundan dolayı bu kadar düzeltebildim. Tabii yenisini satın al da diyebilirsiniz. Ben tamir etmeyi seviyorum. Ondan dolayı bu işlemleri yaptım. Artık tamponumuz kuruduktan sonra aracımızın üzerine alacağız. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Tamponumuzun montajını da gerçekleştirdik. Yaklaşık 2 günlük kurumadan sonra tamponumuz eskisinden çok daha güzel bir hale geldi diyebiliriz. Şimdi şuradaki kırığı size göstermek istiyorum. Bakın burada kırık vardı şu an.
Herhangi bir şey yok. Çok güzel görünüyor. Şu bölümdeki tırnaklar kırılmıştı hatırlıyorsanız. Şu bölüme parmağımı takıp ayırabiliyordum. Şu an bakın elim içine girmiyor. Tabii şu alttaki vidayı henüz takmadığım için şurası biraz boşluk yapmış durumda. Bir şey daha sizlere göstermek istiyorum. Şuradaki göçüğümüz de çok güzel bir şekilde onarılmış diyebiliriz. Tabii çok ağır bir darbe aldığından dolayı bakın hala biraz izi belli. Ancak burada plaka olacağından dolayı şu kısma fazla özenmedim. Onu şimdiden söylemek istiyorum. Bunun yanında ek yaptığımız parçayı sizlere göstermek istiyorum. Bakın şurası oldukça güzel göründü diyebiliriz. Şurada biraz vernik akmış. Orayı birazdan zımparalayıp pastacıda yaptıktan sonra burayı da düzelteceğim. Bakın yine aynı şekilde şurası da kırıktı hatırlarsanız. Şu bölümdeki tırnak tamamen kırılmıştı. Bakın ayrılıyordu. Elimi takıyorum. Şu an o bölümün çıkmadığını da görebilirsin. Ancak tam yerine oturmuyor. Onu belirtmek istiyorum. Çünkü tamamen kırıldığı için mecburen kaynak yaptık. Ve kaynak da biraz kalın olduğundan dolayı tırnaklarımız biraz bu şekilde duruyor. Ancak benim için sorun değil. Yani bu hali bile oldukça güzel. Son durumunu size şöyle göstermek istiyorum. Son olarak şunu da ekleyeceğim. Şöyle yandan baktığınızda görebilirsiniz. Bakın portakal kabuğu deseni var. Bunun sebebi ben kompresörü ilk kez kullandım. Kompresörle boya atma işlemini gerçekleştirdim. Ondan dolayı maalesef biraz portakal kabuğu görünümü oldu. Şimdi bunu da ince bir zımpara yaptıktan sonra pastacıyla yapacağız ve şurada görmüş olduğunuz yansımanın daha net olmasını sağlayacağız ve portakal kabuğu görüntüsünü de yok edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamponumuzun montajını gerçekleştirdik. Oldukça güzel durduğunu söyleyebilirim. Kırıklarımız artık yok, çiziklerimiz yok. Ezik, göçük herhangi bir durum söz konusu değil. Bir sonraki videomuz vernik sonrası oluşan portakal kabuğu yani dalgalanmanın yok edilmesiyle ilgili olacak. Eğer bu videomuzu yararlı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, bu tarz videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.